Sevgili dinleyenler, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Üç başlıydı ejderha. Kral birinci Aegon saltanatında yönetim. birinci Aegon Targaryen şanlı bir savaşçı ve Westeros tarihindeki en büyük fatihti. Ancak birçok kişi onun en büyük başarılarının barış zamanları gerçekleştiğine inanır. Derler ki demir taht, ateş, çelik ve dehşetle dövülmüştür. Ama taht soğuduğunda tüm Westeros için bir adalet makamı haline gelmiştir. Yedi krallığın Targaryen saltanatı altında birleşmesi, birinci Aegon'un kral olarak yürüttüğü politikaların ana ilkesini oluşturdu. Bunu sağlamak için sarayında ve konseylerinde diyarın her bir yanından erkekleri ve birkaç kadını bile barındırmak için büyük çaba sarf etti. Eski düşmanlarını, büyük lordlar varislerini yakınlarında tutmayı istedikleri için çoğunlukla daha genç oğlan ve kızlarını, oğlanları yaver, saki ve şövalye yaveri olarak, kızları ise Aegon'un kraliçelerine hizmetçi ve dost olmaları için saraya göndermeleri konusunda yüreklendiriyordu. Kral topraklarında kralın adaletini ilk elden tecrübe ediyor ve kendilerini sadece Batılılar, Fırtına topraklılar ya da Kuzeyliler olarak değil de bütün büyük diyarın sadık tebaası olarak görmeleri için destekleniyorlardı. Targaryenler aynı zamanda diyarın uzak uçlarındaki birçok asil hane arasında evliliğe de vesile oldular. Böylesi ittifakların fethedilen toprakları bir araya getireceğini ve yedi krallığı tek bir krallığa dönüştüreceğini umuyorlardı. Aegon'un kraliçeleri Visenya ve Rhaenys bu eşleşmeleri yapmaktan ayrı bir keyif alıyordu. Onların çabaları sonucunda kral yuvası lordu genç Ronnel Arryn, kışyarından Torrhen Stark'ın bir kızıyla evlenirken, Casterly Kayası'nın varisi Loren Lannister'ın büyük oğlu Arbor'dan bir Redwyne kızıyla evlendi. Tarth'ın Akşam Yıldızı'nın üçüz kızları olduğunda Kraliçe Rhaenys onları Corbray Hanesi, Hightower Hanesi ve Harlaw Hanesi ile baş göz etti. Kraliçe Visenya, husumetleri asırlar öncesine dayanan Blackwood Hanesi ile Bracken Hanesi arasında barış sağlansın diye her bir oğlan ve kızı eşleştirerek çifte düğün gerçekleştirdi. Ve Rhaenys'in hizmetindeki Rowan'lı bir kız bir bulaşıkçı tarafından hamile bırakıldığında kraliçe onunla evlenmesi için Beyaz Liman'dan bir şövalye, piçini evlatlık alması için de Lannis Limanı'ndan başka bir şövalye buldu.
Aegon Targaryen'in diyarın idaresi konusundaki meselelerde nihai otorite olduğu konusunda kimsenin şüphesi olmasa da kız kardeşleri Visenya ve Rhaenys, Aegon'un saltanatı boyunca onun iktidar ortağı oldular. Bir ihtimal Kral birinci Jaehaerys'in eşi iyi yürekli kraliçe Alysanne dışında yedi krallık tarihi boyunca hiçbir kraliçe ejderhanın kız kardeşleri kadar politikalar üzerinde söz sahibi olmamıştır. Kraliçelerinden biri ejderha kayasında ya da kral topraklarında kalıp çoğunlukla demir tahtta oturarak ona sunulan meselelerin hükmünü verirken, diğer kraliçesini de nereye seyahat ediyorsa yanına alması kralın adetiydi. Aegon resmi makamı olarak kral topraklarını belirleyip demir tahtı Aegon Kalesi'nin dumanlı uzun salonuna yerleştirmiş olsa da zamanının yarısını bile burada geçirmiyordu. Birçok günü ve gecesi tamamen Ejderha Kayası'nda, atalarının ada hisarında geçiyordu. Ejder Dağı'nın altındaki kale, Aegon Kalesi'nden on kat geniş olmakla birlikte çok daha fazla rahatlık, güvenlik ve tarihe ev sahipliği yapıyordu. Bir keresinde Fatih'in tuzlu havanın hep dumanlı ve kükürtlü koktuğu Ejderha Kayası'nın kokusunu bile çok sevdiğini söylediği aktarılır. Aegon yılın yaklaşık olarak yarısını iki makamı arasında gidip gelerek geçirirdi. Yılın diğer yarısını maliyetini bir kaleden öbürüne taşıyıp her bir büyük lordun misafiri olduğu kraliyet gezilerinde geçirirdi. Martı kasabası ve Kartal Yuvası, Harrenhal, Nehirova, Lannis Limanı ve Casterly Kayası, Crakehall, Eski Meşe, Yüksek Bahçe, Eskişehir, Arbor, Boynuz Tepesi, Ashford, Fırtına Sonu ve Akşam Güneşi Kalesi, majestelerini birçok kez misafir etme şerefine nail olsa da, Aegon yanında bazen sayıları bini bulan şövalye, lord ve lady'lerle beraber hemen hemen her yere gidiyordu. Demir Adalara üç kere seyahat etti. İki kere Pike'a, bir kere de Büyük Wyk'e. Fetihten sonra on dokuzda kız kardeşlerde iki hafta geçirdi ve kuzeyi altı kere ziyaret ederek üç kere Beyaz Liman'da, iki kere Barrowton'da, bir kere de son kraliyet gezisine çıktığı Fetihten sonra otuz üçte kışyarıda halkla bir araya geldi. Aegon seyahatlerinin sebebi sorulduğunda isyanların gerçekleşmesini engellemek, onları bastırmaya yeğdir diye tarihi cevabını vermişti. Kara dehşet Balerion sırtında, yanında parlayan ipek ve çelikler içinde yüzlerce şövalyesiyle kralı tüm haşmetiyle görmek, huzursuz lordlara sadakat aşılamak için birebirdi. Halkın da zaman zaman kralı ve kraliçeleri görmesi ve onun huzurunda dertlerini anlatabileceğini bilmesi gerekir, demişti kral.
Anlatabildiler de. Kraliyet gezilerinin büyük kısmı ihtişam ve misafirperverlik konusunda birbirleriyle yarışan lordlar tarafından düzenlenen ziyafetlere, balolara, avlara ve doğancılığa ayrılıyordu ama Aegon aynı zamanda nereye giderse gitsin, ister bir kürsüde ister bir çiftçinin tarlasındaki yosun tutmuş bir kayanın üzerinde olsun, halkla buluşmaya özen gösterirdi. Yerel kanunlar, adetler ve tarih konusunda sorularını cevaplamak ve majestelerinin vereceği kararları ve yargıları kaydetmek üzere kralın yanında altı üstad da seyahat ederdi. Daha sonrasında Fatih, oğlu Aenys'e bir lord hükmettiği toprakları tanımalıdır dedi ve seyahatleri sayesinde Aegon yedi krallık ve halkları hakkında birçok şey öğrendi. Fethedilen her bir krallığın kendi kanunları ve gelenekleri vardı. Kral Aegon bunlara müdahale etmedi. Lordların eskisi gibi tüm güçleri ve ayrıcalıklarıyla hükmetmelerine izin verdi. Miras ve veraset kanunları oldukları gibi kaldı. Mevcut feodal yapılar tasdiklendi. Büyük ve küçük lordlar cezalandırma güçlerini ve daha önceden var olan yerlerde ilk gece ayrıcalığını korudular. Aegon'un temel endişesi barıştı. Fetihten önce Westeros'un diyarları arasındaki savaşlar yaygındı. Bir yerde birilerinin birileriyle savaşmadığı yıl olmazdı. Barış içinde olduğu söylenen krallıklarda bile komşu lordlar dertlerini kılıçlarıyla çözüyorlardı. Aegon'un tahta çıkışı bunun büyük kısmına nokta koydu. Küçük lordlar ve toprak sahibi şövalyelerin anlaşmazlıklarını artık bölge lordlarına götürmeleri ve onların vereceği kararlara saygı göstermeleri gerekiyordu. Diyarın büyük haneleri arasındaki tartışmalar kral tarafından hükme bağlanacaktı. Diyarın ilk kanunu kralın barışı olacaktır, diye ilan etti Kral Aegon. Ve benim iznimi almadan savaşa giden lordlar birer asi ve demir tahtın düşmanı bilinecektir. Eskiden her liman ve her küçük lord kiracılardan, halktan ve tüccarlardan istedikleri kadar vergi alabiliyorken, Kral Aegon diyar boyunca vergileri, adetleri ve gelenekleri yasallaştıran hükümlerde de bulundu. Ayrıca inancın kutsal erkek ve kadınlarına ait toprak ve mülklerin vergiden muaf tutulacağını ve inancın görevini kötüye kullanmakla suçlanan tüm rahip, yeminli kardeş ve kutsal kardeşi kendi mahkemesinde yargılayabileceğini ilan etti. Kendisi imanlı biri olmasa da ilk Targaryen kralı inancın ve eski şehrin yüce rahibinin desteğini almaya her zaman özen gösterirdi.
Kral toprakları Aegon ve mahiyetinin etrafında Karasu koyunun ağzındaki üç büyük tepenin üzerinde ve çevresinde genişledi. O tepelerin en yükseği Aegon'un yüksek tepesi diye bilinir oldu ve çok geçmeden diğer iki küçük tepenin eski isimleri unutularak tepeler Visenya'nın tepesi ve Rhaenys tepesi olarak anılmaya başlandı. Aegon'un çabucak inşa ettirdiği kalesi, krala ve mahiyetine ev sahipliği yapacak ne alana sahipti ne de ihtişama. Ayrıca daha fetih tamamlanmadan genişlemeye başlamıştı. Dış kalenin karşısına on beş metre yüksekliğinde, içinde devasa bir salon ve yangın çıkması ihtimalinde önlem olarak taştan inşa edilmiş, tavanı da dam taşıyla döşenmiş bir mutfağın bulunduğu, odundan yeni bir iç kale inşa edildi. Ahırlar ortaya çıktı. Sonra da bir tahıl ambarı. Eskisinin iki katı uzunluğunda yeni bir gözcü kulesi dikildi. Kısa sürede Aegon Kalesi duvarlarından taşacak hale gelmişti. O yüzden yeni bir tahta duvar inşa edilerek tepenin daha fazlası kullanılır hale getirildi ve bir kışlaya, bir silah deposuna, bir septe ve bir davul kulesine yetecek kadar yer açıldı. Tepelerin dibinde nehrin kıyısında rıhtımlar ve depolar inşa ediliyordu ve daha önceleri sadece birkaç balıkçı teknesinin görüldüğü yerde Velaryonlar ile Celtigarların uzun gemilerinin yanına eski şehirden ve özgür şehirlerden gelen ticaret gemileri yanaşıyordu. Bakire Havuzu ve Duskendale'a giden ticaretin büyük kısmı artık kral topraklarına geliyordu. Nehir kıyısında bir balık pazarı bitmişti. Tepeler arasında da bir kumaş pazarı. Bir gümrük binası inşa edildi. Karasu'da eski bir geminin gövdesinin içinde mütevazi bir sept açıldı. Peşinden sahilde kerpiç ve sazdan daha büyükçe bir tanesi geldi. Daha sonra Yüce Rahib'in gönderdiği altınlarla Visenya'nın tepesinde öncekilerin iki katı büyüklüğünde üç kat haşmete sahip ikinci bir sept inşa edildi. Dükkanlar ve evler yağmur sonrası toprakta biten mantarlar gibi bitti. Varlıklı insanlar tepelerin eteklerinde duvarlarla çevrili evler inşa ederlerken, fukaralar tepeler arasında aşağıda kalan yerlerdeki sefil barakalarda toplandı. Kral topraklarını kimse tasarlamadı. Şehir ortaya çıkıverdi ve bu çok çabuk gerçekleşti. Aegon'un ilk taç giymesinde kral toprakları hala tahta bir kalenin altındaki bir köyden ibaretti. İkinci taç giymesinde ise çoktan nüfusu binleri gören, gelişmekte olan bir kasabaydı. Fetihten sonra onda Martı kasabası ya da Beyaz Liman gibi şehir denilebilecek bir yere dönüşmüştü. Fetihten sonra yirmi beşe gelindiğinde bu iki şehri de geçecek, Lannis Limanı ve eski şehrin ardından diyardaki en büyük üçüncü şehir haline gelmişti.
Fakat rakiplerinin aksine kral topraklarının surları yoktu. Bazı şehir sakinleri şehrin surlara ihtiyacı olmadığını söylerdi. Targaryenler ve ejderhaları tarafından korunduğu sürece şehre saldırmaya cüret edecek bir hasım yoktu. En başta bu görüşleri kral da paylaşıyor olabilirdi ama fetihten sonra kız kardeşi Rhaenys ve ejderhasının ölümü ile şahsına düzenlenen suikastlar ona şüphesiz gerekli nedenleri sağlamıştı. Ve fetihten sonra on dokuzda bir korsan filosunun yaz adalarına yaptıkları cüretkar bir akın sırasında Uzun Ağaçlar kasabasını yağmalayıp bin kadar kadın ve çocuğu köle olarak kaçırdığı, bir servet değerinde bir ganimet elde ettikleri haberi Westeros'a ulaştı. Bu akın haberi kralı endişelendirdi. Çünkü o ve Visenya başka bir yerdeyken zeki bir düşman karşısında kral topraklarının da aynı şekilde savunmasız olacağını fark etmişti. Bunun sonucunda majesteleri kral topraklarının etrafında eski şehir ve Lenis limanını koruyan surlar kadar yüksek ve sağlam surların inşa edilmesi emrini verdi. Surların inşası görevi Büyük Üstad Gawyn ve Kral Eli Sir Osmund Strong'a bahşedilmişti. Aegon, yedi inancını onurlandırmak için şehrin her birinin devasa bir kontrol noktası ile savunma kuleleriyle korunacağı yedi kapısı olacağını ilan etti. Surların inşaatı sonraki sene başladı ve fetihten sonra yirmi altıya kadar sürdü. Sir Osmund, kralın dördüncü eliydi. İlk eli, üvey kardeşi ve çocukluk arkadaşı Lord Orys Baratheon olmuştu. Gel gelelim Lord Orys, Dorne Savaşı sırasında esir alınmış ve kılıç elini kaybetmişti. Esaretten çıktığında Lord Orys, kraldan görevinden azadını istedi. Kral elinin eli olmalı, dedi. İnsanların kralın güdüğünden bahsetmelerini istemiyorum. Aegon bir sonraki el olarak Nehirova Lord'u Edmyn Tully'yi istedi. Lord Edmyn, fetihten sonra yedi dokuz arasında hizmet etti. Fakat karısının doğum sırasında ölmesinin ardından çocuklarının ona diyardan daha çok ihtiyacı olduğuna karar verdi ve nehir topraklarına geri dönebilmek için krala yalvardı. Tully'nin yerine Pençe Adası Lord'u Alton Celtigar geldi ve fetihten sonra on yedide eceliyle ölene dek başarılı bir el olarak hizmet etti. Ardından da kral Sir Osmund Strong'u el ilan etti. Büyük Üstad Gawyn bu göreve gelen üçüncü kişiydi. Aegon Targaryen, ondan önce babasının ve babasının babasının yaptığı gibi Ejderha Kayası'nda her zaman bir üstad bulundururdu.
Westeros'un tüm büyük lordları ve birçok ufak lordla toprak sahibi şövalye, şifacı, katip ve danışman olarak mesajlarını taşıyacak kuzgunları yetiştirmek ve eğitmek için ve yeterli yeteneğe sahip olmayan lordların bu mesajları okuyup yazmaları için, kahyaların hane hesaplarını tutmak için ve çocuklarına ders vermek için eski şehrin hisarında eğitilen üstadlara bel bağlardı. Fetih sırasında Aegon ve kız kardeşlerinin her birinin yanında onlara hizmet eden bir üstad bulunmuştu ve sonrasında da Aegon huzuruna getirilen meselelerle ilgilenmeleri için yanında sayıları yarım düzineyi bulabilen üstadlar tutmuştu. Gel gelelim yedi krallıktaki en bilge ve alim kişiler, her biri büyük disiplinlerden birinde azami yetkinliğe sahip olan Hisar'daki yüce üstadlardı. Fetihten sonra beşte, diyarın böyle bir irfandan yararlanabileceğini hisseden Aegon, Yüce Meclis'ten diyarın idaresi konusundaki tüm meselelerde ona yardımcı olması için içlerinden birini göndermelerini istedi. Böylece Kral Aegon'un isteği üzerine Büyük Üstad makamı oluşturuldu. Bu makama getirilen ilk kişi yüzüğü, asası ve maskesi bronzdan dövülmüş olan tarih yazıcı Yüce Üstad Ollidar oldu. Fazlasıyla bilgili olan Ollidar, aynı zamanda fazlasıyla yaşlıydı ve Yüce Üstad makama gelmesinin üzerinden bir sene geçmeden bu dünyadan göçtü. Yine meclis, onun yerini doldurmak için yüzüğü, asası ve maskesi sarı altından dövülmüş olan Yüce Üstad Leons'u seçti. Selefinden daha sağlıklı olduğunu gösteren Büyük Üstad, fetihten sonra on ikide çamurda ayağa kayıp düşünce kalçasını kırdı ve kısa süre sonrasında ölene kadar da diyara hizmet etti. Onun ardından da bu makama Büyük Üstad Gavin geldi. Kralın küçük konseyi en etkili halini arabulucu Kral Jaehaerys saltanatına kadar almasa da birinci Aegon'un konseyden yardım almadığı söylenemez. Çeşitli büyük üstadlarla beraber kendi hane üstadlarına da sık sık danıştığı bilinmektedir. Vergilendirme, borçlar ve gelirler konusunda hazine başının tavsiyelerini dinlerdi. Bir tanesini kral toprakları, öbürü ejderha kayasında olmak üzere iki rahibi olsa da kral, dini meselelerde eski şehirdeki yüce rahibe mektup yazmayı da severdi ve yıllık gezisinde Yıldızlı Sept'i ziyaret etmeyi hiçbir zaman atlamazdı. Bunlardan da öte Kral Aegon, kral eline ve tabii ki kraliçeler Rhaenys ve Visenya'ya güvenirdi.
Kraliçe Rhaenys, Yedi Krallık'taki ozanların ve şarkıcıların sevilen bir hamisiydi ve onu memnun edenleri hediyelere ve altına boğardı. Kraliçe Visenya kız kardeşinin havai olduğunu düşünse de bu harekette basit bir müzik sevgisinin ötesinde bir hayır vardı. Zira kraliçenin iyiliğini kazanmak isteyen diğer şarkıcıları Targaryen hanesi ve Kral Aegon'dan övgüyle söz eden birçok şarkı bestelemiş ve bu şarkıları Dorne hudutlarının çayırlarından Sur'a kadar her kale, hisar ve köyde söylemişlerdi. Böylece fetih yücelirken ejderha Aegon da bir kahraman krala dönüşmüştü. Kral Rhaenys ayrıca halkla çok ilgiliydi ve özellikle kadınlarla çocuklara ayrı bir düşkündü. Bir keresinde Aegon kalesinde halkın şikayetlerini dinlerken huzuruna karısını ölümüne döven bir adam getirildi. Kadının erkek kardeşleri adamın cezalandırılmasını istiyordu. Ama koca karısını başka bir erkekle bastığı için bunun meşru hakkı olduğunu savunuyordu. Günah işlemiş bir eşin kocası tarafından dövülmesi hakkı, Dorne dışında tüm yedi krallıkta tanınan bir haktı. Koca, karısını döverken kullandığı sopanın baş parmağından kalın olmadığını söyleyerek kanıt olarak sopayı da yanında getirmişti. Kraliçe adamın kadına kaç kere vurduğunu sorduğunda koca cevap veremedi. Lakin ölü kadının kardeşleri adamın yüz kere vurduğu konusunda ısrar ettiler. Kraliçe Rhaenys üstadlarına ve rahiplerine danıştıktan sonra hükmünü açıkladı. Zina yapan bir kadın, kadınları kocalarına sadık ve itaatkar olmadıkları için Yaradan yediye karşı günah işlemiş sayılırdı ve bu yüzden de cezalandırılmalıydı. Tanrı'nın yedi sureti olduğundan bu cezanın sadece altı darbeden oluşması gerekirdi. Zira yedinci darbe yabancı içindir ve yabancı Tanrı'nın ölüm suretidir. Bu sebeple adamın ilk altı darbesi meşruydu. Ancak geri kalan doksan dört darbe tanrılara ve insanlara karşı bir hakaretti ve bunun da uygun bir şekilde cezalandırılması gerekiyordu. O günden itibaren altı kanunu ve başparmak kanunu genel hukukun bir parçası ola gelmiştir. Koca, Rhaenys tepesinin yamacına götürüldü ve burada ölü kadının kardeşleri tarafından meşru kalınlıkta sopalarla doksan dört kere sopalandı. Kraliçe Visenya kız kardeşinin müzik ve şarkı sevgisini paylaşmıyordu. Ancak onun da mizah anlayışı yok değildi ve uzun yıllar kendisini eğlendiren Lord Maymun Surat isimli kıllı bir kamburu şaklabanı olarak yanında tutmuştu. Lord Maymun Surat bir şeftali çekirdeğiyle boğularak öldüğünde kraliçe bir maymun getirtmiş ve ona Lord Maymun Surat'ın kıyafetlerini giydirmişti. Bu yenisi daha zeki demeyi severdi.
Lakin Visenya Targaryen'in içinde bir karanlık yatıyordu. Dünyaya karşı bir savaşçının yavuz yüzünü gösterirdi. Sert ve acımasızdı. Hayranları güzelliğinin bile keskin bir tarafı olduğunu dile getirirdi. Ejderhanın üç başının en büyüğü olan Visenya, diğer iki kardeşinden daha uzun yaşayacaktı ve yaşlanıp bir kılıç tutamayacak hale geldiğinde iksirler hazırlayıp habis büyüler yaparak karanlık sanatlara bulaştığına dair dedikodular yayılacaktı. Kimileri hem bir akraba katili hem de bir kral katili olduğunu ileri sürse de bu iftiraların doğruluğunu kanıtlayacak herhangi bir kanıt öne sürülmemiştir. Bunun doğruluk payı varsa bu acımasız bir ironi olurdu. Çünkü gençliğinde kralı korumak için Visenya'dan daha çok çaba harcamış kimse yoktu. Dorne'lu suikastçılar saldırdığında Aegon'u korumak için iki kere kara kız kardeşi çekti. Dorne Savaşı sırasında gece gündüz demeden zincir zırh giymeye başladı. Saray kıyafetlerinin altına bile ve kraldan da aynısını yapmasını istedi. Aegon bunu reddettiğinde Visenya küplere bindi. "Elinde kara ateş olsa bile sen bir tek adamsın," dedi ona. "Ve ben her zaman yanında olamam." Kral yanında muhafızları olduğunu söylediğinde Visenya kara kız kardeşi çekip kralın yanağını öyle hızlı kesti ki muhafızların tepki verecek zamanları olmadı. "Muhafızların uyuşuk ve tembel," dedi. "Seni ne kadar kolay kestiysem o kadar kolay öldürebilirim. Daha iyi bir güvenliğe ihtiyacın var." Kanamakta olan Kral Aegon'un bunu kabul etmekten başka çaresi yoktu. Birçok kralın onu savunmaları için şampiyonları olurdu. Aegon, yedi krallığın lorduydu. Haliyle onun yedi şampiyonu olmalıydı diye düşündü Visenya. Böylece kral muhafızları ortaya çıktı. En beyaz zırh ve giysileri giyen, hayattaki tek amaçları kralı korumak, gerekirse onun için canlarını feda etmek olan diyardaki yedi şövalyenin oluşturduğu bir kardeşlik. Visenya edecekleri yemini gece nöbetinin yeminine benzetti. Surdaki siyah pelerinli kargalar gibi beyaz kılıçlarda ucunda onur dışında hiçbir mükafat olmadan tüm topraklarını, ünvanlarını ve mülklerini iffet ve itaat içerisinde geçirecekleri bir hayat uğruna bir kenara bırakarak ömürlerinin sonuna dek hizmet edeceklerdi. Kral muhafızlarına katılmak için o kadar çok şövalye geldi ki, Kral Aegon aralarından bunu en çok hak edenleri belirlemek için büyük bir turnuva düzenlemeyi düşündü. Ancak Visenya buna karşı çıktı. Bir kral muhafızı olmanın silah kullanmada yetenekli olmaktan çok daha fazla şey gerektirdiğini söyledi.
Yakın dövüşte ne kadar iyi olurlarsa olsunlar, kralın etrafına sadakatleri meçhul adamları yerleştirme riskine girmeyecekti. Şövalyeleri bizzat seçecekti. Seçtiği şampiyonlar arasında genci de vardı, yaşlısı da, uzunu da vardı, kısası da, esmeri de vardı, açık tenlisi de. Diyarın dört bir yanından geliyorlardı. Kimileri ailelerinin küçük çocuklarıydı, kimileri ise krala hizmet edebilmek için miraslarından vazgeçen kadim hanelerin varisleriydi. Bir tanesi gezgin bir şövalyeyken öbürü bir piçti. Her biri hızlı, güçlü, dikkatli, kılıç ve kalkanda hünerli ve krala sadıktı. Aegon'un yedilisi, kral muhafızlarının beyaz kitabında yazdığı üzere şöyledir. Sir Richard Rothe, Mısır tarlası piçi Sir Addison Tepe, Sir Gregor Goode, onun kardeşi Sir Griffith Goode, kuklacı Sir Humphrey, Kara Robin lakaplı Sir Robin Darklyn ve Lord Kumandan Sir Corlys Velaryon. Tarih, Visenya Targaryen'in iyi seçimler yaptığını göstermişti. Orijinal yedilinin ikisi kralı korurken canlarını verecekti ve her biri ömürlerinin sonuna dek kahramanca hizmet edecekti. O günden bu yana birçok cesur adam onların izini takip ederek beyaz kitaba isimlerini yazdırdı ve beyaz pelerini omuzlarına geçirdi. Bugün de onur dendiğinde akla ilk kral muhafızları gelmektedir. Ejderha Aegon'un peşinden Robert'ın isyanıyla beraber hanedanlık yıkılana dek demir tahtta on altı Targaryen oturdu. Aralarında bilgeler de vardı, aptallar da, zalimler de vardı, nazikler de, iyiler de vardı, kötüler de. Ancak ejderha krallar sadece miraslarıyla arkalarında bıraktıkları kanunlar, hükümler ve reformlarla değerlendirilirse, Kral birinci Aegon'un ismi hem savaş zamanında hem de barış zamanında listenin başında yer alır. Bir sonraki Ejderhanın Oğulları bölümünü dinlemek için hemen ekranın sol alt köşesindeki butona tıklayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.